Şu an dört yüz otuz bir üyeye ulaştık. Aktif üye sayımız üç yüz bir. Ee, pek çok gittiğimiz köy ve kasabalar var. yedi tane kasaba ve köye gidiyoruz. Ee, üçte biri kasaba ve köyler üyelerimizin, üçte ikisi merkezlerde. İlk kredi alırken beşer kişilik grup oluşturuyorlar. Aynı gelir düzeyi seviyelerinde olacaklar. Çok yakın akraba olmayacaklar. beş kişilik grup oluşturuyorlar. Bayanlarımızın, e, bir iş yapmaları, üretmeleri gerekiyor. El işi yapabilirler, kıyafet ticareti olabilir, hayvancılıkla uğraşıyor olabilirler, bahçecilik yapıyor olabilirler. Bunlar kredi almaları için yeterli. Aldıkları parayı değerlendirecekler, evlerine, ailelerine katkıda bulunacaklar. Amaç bu.